Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun hakem camiasını sarsan açıklaması İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nca ihbar kabul edildi. Başsavcılık, soruşturmanın derinleşerek süreceğini belirtti. Başsavcılık, süren bir soruşturma olduğunu ve son iddialarında bu kapsamda ele alınacağını bildirdi. T F F Başkanı Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarının ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında futbol müsabakalarında görev yapan bir kısım hakemin karıştığı iddia edilen bahis oynama iddiası kapsamında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Soruşturma D E R I N L E Ş T I R I L E C E K sürecek. Başsavcılık açıklamasında süren bir soruşturmanın varlığına da dikkat çekilerek şöyle denildi. Bu soruşturma devam ederken başkaca bir kısım hakemin Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına başvurusu ile M H K hakkında ayrıca soruşturma işlemi başlatıldığına dair haberlerden sonra, zaten devam eden mevcut soruşturma nedeni ile talep üzerine Antalya Cumhuriyet Başsavcılığında bulunan bu yeni soruşturma yetkisizlik kararıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiş olup her iki soruşturma dosyası birleştirilerek tek dosya üzerinden araştırmalar devam etmektedir. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun yaptığı bahis hesabı bulunan hakemler açıklaması da ayrıca devam eden soruşturma dosyası bakımından ihbar niteliğinde kabul edildiğini açıklayan Başsavcılık, şu ifadelere de yer verdi. Bu hakemlerin tespiti ile haklarında altı bin iki yüz yirmi iki sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet, yedi bin dört yüz beş sayılı Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanunu'na muhalefet, yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı Futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet ve ayrıca tespit edilecek diğer suç iddiaları bakımından devam eden mevcut soruşturma daha da derinleştirilerek sürdürülecektir. Soruşturmayı derinleştiren açıklama Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'ndan geldi. Hacıosmanoğlu, üç yüz yetmiş bir hakemin bahis hesabı olduğunu ve yüz elli ikisinin aktif olarak bahis oynadığının tespit edildiğini iddia etti. T F F Başkanı Hacıosmanoğlu bu hakemler hakkında gerekli yaptırımların yapılacağını söyledi. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamaları şöyleydi: temiz ve ahlaklı Türk futboluna hakem arkadaşlarımızdan başladık. beş yüz aktif hakemimizde üç yüz yetmiş bir N Ş N bahis hesabı olduğu ve yüz elli ikisinin aktif olarak bahis oynadığı tespit edilmiştir. Bir hakemin tek başına on sekiz binin üzerinde bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir.
Kısa süre içerisinde P F D K'ya sevk edilip gerekli cezaları alacaklar. MASAK ve H T S kayıtları incelenecek. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, yürütülen soruşturma kapsamında MASAK raporları, H T S kayıtları, ulaşılabilen yurtiçi ve yurtdışı bahis siteleri abonelik kayıtları ve bu sitelerden bahis oynanma durumlarının tespitine dair kayıtlar ve tanık beyanları temin edilmekte olduğunu açıkladı. Açıklamada, takdir olunması gerekir ki en az beş yıllık geriye dönük zaman aralığında binlerce kişiye ve onlarca kuruma ait bu kayıtların analiz edilmesi belli bir zaman almakta, yoğun bir mesai gerektirmekte olup ancak bu analizlerden sonra gerçek şüphelilerin tespiti üzerine haklarında adli anlamda gereğine ayrıca tevessül. Made elli yedi bahis, bir, bu talimat kapsamındaki kişilerin, a. Futbol müsabakaları ve veya futbolla ilgili herhangi bir aktivite üzerine, doğrudan ya da dolaylı bahis ve benzeri şans oyunları oynamaları yasaktır. B. Futbol müsabakalarına ilişkin olarak düzenlenen bahis veya benzeri şans oyunlarını ya da benzer etkinlik veya işlemleri tanıtan, aracılık eden, düzenleyen veya gerçekleştiren işletme, organizasyon ve kuruluşlarda, kamu kurum ve kuruluşları hariç olmak üzere, doğrudan veya dolaylı olarak hiçbir görev veya menfaat sahibi olamazlar. iki. Aksine hareket eden kişiler, üç aydan bir yıla kadar müsabakalardan men veya hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılır.